Oruçla aran nasıldır diye sorduk 100 kişiye. Kimi tutacağım ama azdı yine nasır dedi. Kimi bütün kabahati yüklüyordu hep dişiye. ’’Tutmasına tutacağım ama karı kısır’’ dedi. Çifte telli oynuyordu orta yaşlı bir karınca. 18'lik oluyordu dansta madamı sarınca. Ustam oruç diyerekten tam da yanına varınca, ’’ Ah be hocam onu sorma. Yaşım oldu asır’’ dedi. Baktım bir ensesi kalın meydanda atardı nara, altında lüks arabası, ceplerinde dolu para. Ben yanına yaklaşınca herifi tuttu mu sara? Vallahi de tutacaktım olsaydı köşk kasır dedi. Kimi tutarak belini böbreğimde taş var dedi. Kimi hemen hüngür dedi, gözlerimde yaş var dedi. Kimi görmez misin herif, göz üstünde kaş var dedi. Kimi gösterdi kıçını, fena halde basur dedi. Baktım ki bir hatun kişi kuş misali sek sek seker, şerbeti bol baklavayı götürüyor teker teker. O da oruç tutamazmış. Malum tansiyon ve şeker. Kadı kızında da olur bu kadarcık kusur dedi. Bir vatandaş geldi, hemen daldı hışımla çarşıya, balıkları lüp lüp yuttu, burnunu soktu turşuya. Gelince bu vatandaşla nihayet karşı karşıya, anladım ki zafiyetten mısırcıya mısır dedi. Bir tarafta bir grup genç müzik ile tepişiyor, bir tarafta başka grup şapur şupur öpüşüyor. Balon gibi bir şeyler var, herkes onu kapışıyor. Sordum, iftarlık mı bunlar? Söyleyemem, o sır dedi.
Bir hatuna yaklaştım ki açık idi meme mestan, üzerinde yoktu sanki ne pantolon ne de fistan. Dedim senin derdin nedir? Söyle yazam sana destan. Mırıldandı, anlamadım. Hatun fısır fısır dedi. Memleketin hali harap, herkes birbirinden hasta, millet ekmek bulamıyor, o sebeple yiyor pasta. Bir ağa gördüm, oturmuş herif samurdan bir posta, nargileyi tüttürdü ve çek altına hasır dedi. Kimi dedi abi vallah sorunum eşek sıpası, kimisinin hastalığı her akşam koca sopası. Kimi dedi ne orucu, başladı dünya kupası. Sami açtı ellerini. Ey hak Rabbi yesir dedi. Sami açtı ellerini. Ey hak Rabbi yesir dedi.